Potanın Kraliçeleri programından herkese merhaba. Bu programımızda biliyorsunuz her hafta kadın basketbol takımımızı konuşuyoruz. Oyuncularımızı ve koçumuzu konuk ediyoruz. Bugün de çok çok önemli bir konuğum var. Emma Meesseman'la birlikte olacağız. Bu önümde gördüğünüz iki kupada da müthiş emeği var Emma Meesseman'ın. Öncelikle hemen hızlı bir giriş yapacağım. Tabii ki her zamanki gibi tercümede idari menajerimiz Derin Yener bizlere yardımcı olacak. Öncelikle tekrardan bizlerle birlikte olduğu için çok mutlu olduğumuzu genel olarak tüm taraftarlarımız adına söylemek istiyorum. Bu yılda müthiş başladık. Genel bir yorum almak istiyorum. Ondan sonra tabii ki hem geçen yılı hem de bu yıl başlangıcına değineceğim.
First of all, we are glad, the fans are glad that you rejoined the team this year. So, general comment about the starting of the season, Super Cup. We won a lot of games back to back. So, your comments about the start of the season.
I mean, it's a good start if you win the cup, and the way we've been progressing, I'm happy about. It was a pretty new team, a different start than we used to. But I think we're slowly finding each other, and the good thing is that we know we can do a lot better. That's the first step, and every time, every practice, I see it that we are working hard. So yeah, I'm just looking forward to the rest of the season.
Öncelikle aslında çok iyi bir sezon başlangıcı yaptık. Çünkü nispeten daha yeni aramıza katılan oyuncular oldu, yeni bir takımız. Ama iyi başladık geçtiğimiz sezona oranla da çok hızlı bir adaptasyon oldu. Tabii ki burada aslında önemli olan ve bize umut veren daha da sezon içerisinde daha da iyi olabileceğimizin sinyalleri var. Bunu antrenmanlarda her gün görüyoruz. Daha da iyi olacağız. Dolayısıyla bu da mutluluk verici ama genel olarak sezona çok iyi başladık.
Kesinlikle öyle. Şimdi bu yılı tabii ki konuşmaya devam edeceğim ama geçtiğimiz sezon müthiş bir Fenerbahçe Alagöz Holding izledik. Yani şöyle bizim için bir ilki yaşattı. Kendisi de o kadrodaydı. Bizim için gerçekten bir ilkti. Kendisinin kariyerinde pek çok Euroleague kupası var ama Fenerbahçe Alagöz olarak müthiş bir sezon geçirdik. Hem Türkiye Ligi hem Euroleague şampiyonluğu olarak. Biraz takım olarak geçtiğimiz sezonu değerlendirmesini isteyeceğim. Çünkü sonra da tabii ki kendisine de geleceğim. Bence müthiş bir kariyer açısından geçtiğimiz sezon Emma açısından da çok iyi geçti. Öncelikle Fenerbahçe Alagöz tarafını dinlemek istiyorum. Çok böyle bir yorum yapabilir mi geçen yıl hakkında?
So first, let's start with last season. It was a great season. First EuroLeague title for the club, even though if you have a lot more, but it was a great season, Turkish Championship, EuroLeague, and a great team also. So what will be your feelings and comments from the team side about last season?
Can you just explain a little last season?
The main goal is to win in the end of the season, especially EuroLeague and also Turkish League, because Çukurova was EuroLeague team as well. So of course, we're happy about it. I'm happy about it. It was very memorable too, because we write history for the team and you could really feel that. But at the same time, it seems so far away already, because it's a new season, new team, and you have new goals, you know. So for me personally, I know I will think a lot more after my career about it, because everything comes so fast. But for me, this is a new year, and it didn't don't matter what happened last year to me or in the summer or new year, new goals, but we forget about the past.
Evet, yani geçtiğimiz sezon aslında <clears throat> çok başarılı bir sezondu. Hem Euroleague, çünkü bunu tarihe geçtiğimizi biliyorduk ve bunun enerjisini de hissettik açıkçası. Çünkü ilk olmak çok önemli. Takımda da bunun hissiyatı vardı. Dolayısıyla adımızı tarihe yazdırdık. Türkiye Ligi'nde kazanmak çok önemliydi. Çünkü Çukurova ile oynadık. Onlarla zaten Euroleague finalinde de oynamıştık. Dolayısıyla hedeflerimize, esas ana hedeflerimize ulaştığımız için çok mutluyuz. Ama artık yeni bir sezon, şimdi geriye dönüp baktığımızda aslında biraz uzakta bile kalmış oluyor.
Evet.
Çünkü yeni sezona başladık, yeni hedeflerimiz var. Belki ben kariyerim bittikten sonra geçtiğimiz sezonu daha detaylı hatırlayacağım. Ama şimdilik hedefimiz önümüzdeki sezon ve önümüzdeki maçlar, ona odaklıyız aslında.
Kesinlikle. Yani şimdi geçtiğimiz yıl bence kendisi açısından da müthiş bir sezon geçirdi. Evet, çok başarılı bir oyuncu. Kariyerinde inanılmaz kupalar ve inanılmaz başarılar var. Ama geçtiğimiz yıl hemen hemen her ligin en değerli oyuncusu seçildi. Yetmedi, lig bitti. Milli takımda da yine o performansını devam ettirdi. Orada da en değerli oyuncu seçildi. O süreci de kendisinden dinlemek istiyorum. Çünkü her yerde Emma Meesseman vardı.
From your perspective personally, so we can tell that you were great last year, great performance in contribution to the team also, and you were mainly MVP everywhere, the EuroLeague, league, and you could carry that on also in Eurobasket, and you became MVP and champion that also. So how would you describe last season for you personally?
I just try to do whatever is needed for the team. Like last year was more in numbers, and I'm happy about my season. Obviously, it went good, and I'm happy to be rewarded for it. But I'm not judging or thinking about my seasons by individual awards. For me, it's way more important to have this EuroLeague title, that one. I would change any individual award just to have the highest team prize. So I'm happy the way it went, but I also know that even if I don't win the MVP award, or I always know that I try to do my best and I try to make my team better. So Last year was just awarded by MVP title, but to me it was still that one that makes me think, oh, it was a great season and not the MVP thing.
Evet, aslında ben oyuncu karakteri olarak takımın ne ihtiyacı varsa onu vermeye çalışıyorum. Benden ne isteniliyorsa onu vermeye çalışıyorum. Evet, bireysel ödüller aslında çok onurlandırıcı ve bunun için mutluyum ama hepsini bu hedefimiz olan EuroLeague için değişebilirim, değişebilirdim. Tabii ki bunlar da motive ediyor ama benim için önemli olan takımın başarısı, takımın hedefleri doğrultusunda ilerlemek. Dolayısıyla evet, onurlandırıcı ama takım olarak başarı daha çok aklımda kalıyor benim. Onlar beni daha çok motive ediyor. Çünkü ana hedefimiz o aslında. Dolayısıyla ben takımın ne ihtiyacı varsa, geçen sene bu daha skor oldu. Bu sene farklı bir şey olabilir. Takımın ne ihtiyacı varsa ben onu yapmaya çalışıyorum. Beni motive eden de bu.
Kesinlikle. Ya aslında şu verdiği cevap bile nasıl karakterli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Hep söylüyoruz, Emma Meesseman'ı taraftarlarımız da çok iyi biliyor karakterini. Oyunculuğunu zaten tartışmıyoruz ama müthiş bir karakter. Ya şu verdiği cevap bile aslında ne kadar özgüvenli ve alçak gönüllü olduğunu gösteriyor. Onun için de tekrar tekrar teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü gerçekten görev insanı ve tam bir takım arkadaşı, takımı için oynuyor. O yüzden onu da söylersen, onun yorumunu da alırsam çok sevineceğim.
First of all, thank you. Even your response to that was shows how good character you are, how humble you are, and what you give. You are a great teammate. The fans know it. The fans can see it also. So thank you for all that contribution also outside the <laughs> court.
Evet, geçen seneyi kapatalım. O da çünkü şöyle bir aslında oyuncu olarak da şöyle bir karakteri var. Evet, o kazanıldı, bitti. Onun ihtişamına ya da herhangi bir oyun kaybedildiğinde onun üzüntüsüne devam etmeden hep önümüzdeki maçları, önümüzdeki hedefleri göz ardı ediyor hemen şekilde. Bu yıl da müthiş başladık. Öncelikle hem ligde müthiş gidiyoruz hem de yine Türkiye'de bir ilki başardılar. Yine ülkemize ilk olarak ve müzemize ilk olarak bunu getirdiler. Süper Kupayı getirdiler. Biraz bu sezonun yorumunu da tekrar almak istiyorum. Çünkü yeni koç, yeni takım arkadaşları ama yine aynı Fenerbahçe Alagöz.
And now we finished last season, as you say, like you go step by step, and your objective is the future every time. So we started this season really well. First time in Turkey Super Cup, first time in our museum. That was really important. And now new coach, new team. So what would be your comments about this new Fenerbahçe, but also same Fenerbahçe that the objective is the top, to reach the top?
I mean, I think no matter what team is here, no matter what player, the objective for Fener is always the same. It's a big team, so it should be. As for us, like you said now, step by step, we know we still have a lot of work, which is normal. We have people coming in later, so the chemistry is always like gonna be building a little bit more. But in my experience, it's always like that. In the beginning, it's a little bit finding each other. But the goal is, no matter what mistakes we make during the season, the goal is always the end, to be on the top in the end. So it's gonna be a process with hopefully not a lot of downs, but you can't help it. It's sport. And I'm sure that from every little mistake we're gonna make, we're gonna learn, and that's gonna make us better in the future.
Hı hı.
So looking at the characters in this team already, I know that we will stick together, and I know that we have the kind of team to fix whatever is coming on our path.
Hı hı.
Evet ya, aslında dediğiniz gibi ben de etap etap, adım adım gitmeyi seviyorum.
Hı hı.
Bireysel tecrübelerime de dayanarak aslında her sezon başı tabii yenilikler oluyor.
Hı hı.
Bunun adaptasyon süreci belli bir süre alıyor ama bugün ben takıma baktığımda da aslında karakterleri de analiz ettiğimde ne olursa olsun beraber kalacak bir takım birliği olduğunu düşünüyorum, oluşacağını düşünüyorum. Burada tabii ki sezon içerisinde bu adaptasyon sürecinde hatalar yapılabilir. Umarım çok az olur ama bunlar normal sporun içerisinde olan şeyler.
Hı hı.
Ama bu hatalardan öğreneceğimizden de eminim ben. Tecrübe kazanacağımızdan eminim. Dolayısıyla burada hedef her zaman sezon sonu olmalı.
Hı hı.
Yolculukta tabii ki bazı hatalar olabilir ama bizim hedefimizin sezon sonu olduğunu. Çünkü Fenerbahçe'de zaten hedefler ne olursa olsun her zaman en üst. Yani burada yeni insanlar da olabilir ama büyük bir kulüp olduğu için hedefimiz her zaman zirve.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Kulüp hakkında ne söyler? Şimdi bayağıdır burada, uzun yıllardır burada. Türkiye'de yaşamayı sevdiğini çok iyi biliyorum ama genel olarak Fenerbahçe Spor Kulübü hakkındaki düşüncelerini öğrenmek istiyorum. Nasıl bir kulüp burası onun gözünde?
So now it's your second season and you experienced a lot in Turkey. We know that you love Turkey also. But what is your general idea about Fenerbahçe as a whole sports club?
It's big. <laughs> To me, it's pretty amazing to see the love for Fenerbahçe from the fans. Like when I first came here, they told me, you get it as a kid from your family. But to actually see it like that, and it makes me really, I think this is the first time I see this in my life, and this, how to say, love for this, any sport, just like the colors blue and yellow.
Hı hı. Hı hı.
So it's pretty amazing to see, because I don't think we have that anywhere in the world.
Hı hı.
I know there's millions of fans, doesn't matter what sport they're gonna see, but if it's Fenerbahçe, like they're gonna root and cheer and
Hı hı.
help the players or the athletes, to try to get something as best as possible.
Aslında çok büyük burası.
Evet.
Çünkü ben buraya gelmeden önce de duymuştum bazı şeyler, tabii ki arkadaşlarımdan, ailemin bazı söyledikleri şeyler vardı ama buraya gelmeden bazı şeyleri anlayamıyorsunuz.
Hı hı.
Burada hissettiğimiz şeyler çok farklı. Ben hayatımda ilk kez böyle bir şey tecrübe ettiğimi söyleyebilirim. Çünkü dünyanın başka yerinde böyle bir ortam yok. Fenerbahçe isminin altında taraftarların o isme, o kulübe desteği çok önemli. Yani spor ne olursa olsun o sarı lacivert renkleri görünce aslında o desteği, o takıma olan desteği ve saha içinde olan o enerjiyi yükseltmeleri aslında çok etkileyici, yani inanılmaz bir şey benim açımdan. Bu başka bir yerde olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle öyle. Şimdi biraz kendisine tekrar devam etmek istiyorum. Aşırı derecede sakin, aşırı derecede az önce de söylediğim gibi görev insanı. Sanki böyle bir hani sürekli kupalar kazanıyor, sürekli bireysel ödüller kazanıyor. Ama hiçbir şekilde kendi çizgisinden asla şaşmayan ve her daim hedefe odaklanan ve sadece işini yapan bir Emma Meesseman'ı izliyoruz. Bence sporun içinde de normal hayatta da müthiş bir özellik demek istiyorum. Her zaman böyle sakin mi ya da mutlaka heyecanlanıyordur, mutlaka içinde fırtınalar kopuyordur ama işine hiçbir şekilde hiçbir şey yansıtmıyor. Onu nasıl başarıyor onu sormak istiyorum.
So a question about your character. So we can see that you are super calm, even though you have a lot of awards individually with teams.
Hı hı.
You stay humble, you stay calm, and you look always for the future. So how can you stay that calm and humble inside the court, even though you have a great, great career?
I think that's how I've been raised. It's coming from home. My family and my friends were just making sure, I was always staying the same Emma.
Hı hı.
I have a brother at home, so at home we're both the same. It doesn't matter how many awards I have. If I do something bad, I'll hear about it. But I think me, myself, I would hate it when people say I changed after seeing me after many years, because I don't get to see many people. But if they would see me after seeing each other in school so many years ago, and they would say like, oh, this career changed you, I would absolutely hate that.
Hı hı.
So I thank my family and my friends for that, for just staying me. And after all, I know sports or basketball is big, but it's just a game.
Hı hı.
There's so much bigger things in life.
Hı hı.
So I don't think sports or no matter what you do in life should change you as a person.
And another question that I will mention, are you that calm always?
Are you going to remember?
Are you that calm always? Yes, I will remember. Don't worry.
Yeah, I think so.
Okay, I will remember.
<laughs>
Evet, aslında yani bu karakterim benim aileden gelme, o yetiştirme tarzından gelme. Her zaman ben Emma'yım. Dolayısıyla ne olursa olsun o karakterimi ben koruyorum yani sakin de bir insanım. <clears throat> Her zaman sakin olduğunu söyledi bu arada. Çünkü işte evde bir kardeşim daha var, erkek kardeşim. Yani onunla biz biriz. Yani iki çocuğuz aslında. Dolayısıyla insanların basketbol yüzünden benim değiştiğimi söylemesini kesinlikle duymak istemem, hissetmek istemem. Dolayısıyla ben bir bireyim. Sadece basketbolla da tanımlanmıyorum. Çünkü basketbol evet benim işim ama en nihayetinde bir oyun. Hayatta daha önemli şeyler de var. Dolayısıyla beni değiştirmesine izin vereceğim bir şey de değil. Ben her zaman aynı kişi olarak kalmayı tercih ediyorum.
Müthiş. Dedik Emma'dan beklediğimiz bir cevap. Gerçekten de öyle. Yani bence de zaten daha kariyerinde almadığı ne var diye düşünüyorum. Hemen hemen yok ama hiçbir şekilde bir üstü varsa da eminim onu da alsa değişmeyecektir. Çünkü gerçekten ayağı sağlam yere basan, ne olduğunun farkında olan bir oyuncu. Takım arkadaşlarıyla iletişimine de gelmek istiyorum. Orada da gayet kendi gibi sakin ve inanılmaz bir iletişim var. Bir o kadar da hem genç oyunculara hem diğer takım arkadaşlara hem normal hayatta hem de saha içinde inanılmaz yardımsever. Onu da kendisinden dinlemek istiyorum. Çünkü genç oyunculara çok şey kattığını düşünüyorum bir oyuncu olarak. Çünkü genç oyuncuların o Emma gibi tarzda bir oyuncularla oynamak onlar için şans. O iletişimi de o yardımlaşmayı da kendisinden dinlemek istiyorum.
And how would you describe your communication with your teammates? Because we can see that you're a great teammate, great communication with all the players inside and outside the court, and especially it's a big chance for every player, but for young players that can analyze you, communicate with you, learn from you. So how would you describe your communication with your teammates?
One thing I've learned being away from home so much is that whatever team you play in, it's your family for that time being. So I've been in different situations too, and I know it's very much easier if you have good teammates and there's a lot of communication and you know that you can talk to your teammates. So I think I learned building that trust relationships with my teammates. We know each other's personal lives, what happens, because like I said, it's bigger than basketball. We're person, human beings. So that's what I try to do, also with the young players, because they get thrown in a professional life, which can be very hard. I know it was hard for me. So when we talk, when you see us talking, it's probably not even about basketball. It's just having fun, trying to get your mind off, being away from your family, because that's hard. But if you have teammates like that, It's worth it.
Evet, aslında genç yaşta öğrendim ben de. Yani ailenizden uzak olunca oynadığınız kulüp sizin aileniz oluyor. Çünkü saha içinde saha dışında çok vakit geçiriyorsunuz ve size yardımcı oluyor. Ben de böyle bir fırsat varken bütün takım arkadaşlarımla gencisi, işte genci olabilir, bütün tecrübeliler olabilir. İyi iletişim kurmaya çalışıyorum. Çünkü burada çok vakit geçiriyoruz beraber ve gerçekten aile olarak benimsiyorum. Genç oyuncular için de aynı şekilde, çünkü benim için de zor olmuştu. Aslında bir anda genç oyuncudan profesyonel hayata atılıyorsunuz. Bu benim için de çok zordu. Dolayısıyla onlara da bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben de o yollardan geçtim çünkü. Uzun, yani nerede bizi gördüğünüzde aslında basketbolda konuşmuyoruzdur muhtemelen, aslında hayat hakkında konuşuyoruzdur, eğleniyoruzdur. Eğlenmek çok önemli çünkü biraz önce dediğim gibi sadece basketbol değil, basketboldan büyük şeyler var. Hepimiz insanız.
Kesinlikle.
Dolayısıyla iletişimimiz de bu noktada olması gerekiyor. Her şey hakkında konuşmamız gerekiyor.
Evet, o yüzden genç oyuncuların Emma ile çalışmaları çok çok şanslı. Sadece basketbol değil, hayattaki duruş olarak, hayat olarak da çok çok şeyler öğreniyor diye düşünüyorum. Programımızın sonuna gelmeye <laughs> başladık yavaş yavaş. Birkaç soruyla kapatacağım. Biraz basketbol dışında sormak istiyorum. Türkiye'yi gezmeyi, İstanbul'u gezmeyi çok sevdiğini biliyorum. En sevdiği yemeğinde hatta geçtiğimiz programlarda konuşmuştuk. Kumpir olduğunu biliyorum. Genel olarak yeni yerler, yeni tatlar keşfetti mi? Bu yoğun tempo dışında neler yapabiliyor?
So we know that you like Istanbul, you like traveling when you have time, and we know that your favorite food is kumpir. And did you have any more time to discover more from Istanbul, or do you have any new preferred, like favorite food?
I tried banana milk. I know I didn't know before, but that's apparently something Turkish. I tried it in Istanbul though, and now Alper is very mad that I didn't try it yet in Adana, but she didn't bring it to me yet. So <laughs> until now it's Istanbul banana milk. <laughs> But I'm looking forward to trying more Turkish food, and I'm sure that they will make me.
Evet, yani aslında yeni keşfim muzlu süt oldu. İstanbul'da içtim tabii. Alper'i de hatta bana kızdı niye Adana'da denemedin diye ama getirmedi bana. Dolayısıyla şu an İstanbul'un muzlu sütünü keşfetmiş durumdayım. Eminim ki daha fazla da keşfim olacaktır tabii sezon ilerledikçe.
Kesinlikle çok farklı kültürleri keşfetmeyi sevdiğini biliyorum. Son olarak taraftarlara mesajını soracağım. Neler söylemek ister onlara? Çünkü bence Emma'nın ve taraftarların gözünde bambaşka bir yeri var. Emma neler söylemek ister taraftarlara?
So last question is, we know that you are in a special place in fans' perspective, they love you, and what would be your message to them?
Thank you. I can feel the love for sure from them. I feel a lot of respect, and it's both sides. And I know the season's going to be long and hard, and we're going to need them like we needed them last year, because we played so many games in little days, and it's just because of them and their energy that we could sustain that level. But yeah, we need them and they need us for <laughs> bringing cups. <laughs> So it's both ways, but thank you for sure.
Evet, yani onların sevgisini ve saygısını hep hissediyorum. Bu karşılıklı, ben de onları seviyorum ve saygı gösteriyorum. Geçtiğimiz sene <clears throat> gibi onlara bu sene de çok ihtiyacımız var. Çünkü geçtiğimiz sene çok kısa sürede çok maç oynadık. O seviyeyi korumamızın da en büyük etkeni aslında taraftar desteği oldu. Bu sene de zorlu bir sezon olacak, çok zor bir sezon olacak ve uzun bir sezon olacak. Dolayısıyla yine onların desteğine her maçta ihtiyacımız var. Çünkü onlar bizim itici gücümüz. Onların da tabii bize ihtiyacı var ki bu kupaları onlara getirebilelim.
Aynen. <laughs> Kesinlikle öyle. İyi ki bu yılda bizlerle birlikte, onu izlemek çok keyifli. Sezon içinde bol bol görüşeceğiz. Tekrardan teşekkür ediyorum programımıza katıldığı için.
Thank you very much for participating and we are really glad to have you back here this year.
Me too.
Thank you.
<laughs> Thank you.
<laughs> Evet, Potanın Kraliçeleri programının bu haftaki bölümünde Emma Meesseman bizlerle birlikteydi. Biz yine oyuncularımızı, basketbol takımımızın oyuncularını sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz diyelim. Şimdilik hoşça kalın.